Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, birçok soru işaret var. Piyadeden ilk hangi kıtayı yapacağız? Hangisi daha iyidir? Veya hatta okçuda hangisi yapacağız? Suvarada hangi kıtaları ilk yapmamız gerekiyor? Bugün tamamen piyadeyi size söylüyorum. Piyade kıtayı ilk hangisi ve ikinci hangisi, bu sizin kararınız kalacak. Ama her kıtanın, yani her birimin birkaç tane kıtası gerçekten çok sağlamdır ve bu kıtaların yapması gerçekten zaman ister arkadaşlar. Yani 690 kafa, 690 kafa, gerçekten 1380 kafa az buz bir şey değildir. Ekipman gerekiyor, bu teçhizat gerekiyor ve bu tarz şeyler gerçekten uzun bir süre isteyecek arkadaşlar. Şimdi başında ben bugün piyadeyi söylüyorum. Yarın ya sonraki gün süvari videosu gelecek ve sonraki günde okçu gelecek. Tabii ki bu videolara gerçekten sizin destekleriniz ve beğeni atmalarınız benim için çok çok önemlidir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi başında <clears throat> bunu söyleyeyim. Piyadede 4 komutan gerçekten inanılmazdır. 4 komutana bahsedersek Ragnar, Scipio, William Wallace, Lioce. Tabii ki bunlar her ikisi, yani Ragnar Scipio farklı, William Wallace Lioce farklı. Çünkü William Wallace Lioce tamamen darbe hasar faktörü ve darbe hasarı üzerinden çalışan bir ikilidir arkadaşlar. Şimdi bunlara ben böyle bir şey söyleyeyim. İnsan açık alanda, yani sizin istekleriniz burada çok çok önemlidir. İnsan açık alanda ne istiyor? Ben açık alanda hızlı bir şekilde kill kasmak istiyorum. Yani KP ya leş puanı kasmak istiyor muyum? Yoksa açık alanda kalmak ve güzel bir KP kasmak. Hangisi istiyorsunuz? Bu çok çok önemli. Mesela şimdi bu devirde artık yavaş kıtalar çok fazla bir popüler değildir. Yani çok fazla insanlar sevmiyor. Çünkü geride kalacak. Ve burada tamamen bu iki kıta tam birbirlerinin tersidir. Birçok kişi görüyorum Ragnar burada Ragnar Scipio kullanıyor arkadaşlar. Yani Ragnar Scipio kullanıyor ama ben Scipio Ragnar kullanıyorum. Ragnar Scipio'nun kullanmaması ne anlama geliyor? Ragnar biraz hantaldır. O yüzden burada eğer ki Scipio bakarsak piyade çok yoğunluk destektir arkadaşlar. Ama Ragnar'a gelirsek piyade çok yoğunluk beceridir arkadaşlar. Burada beceri, yani aha, bu böyle bir şey söyleyebilirim size. Yetenek ağacı çok çok önemli. Mesela burada yetenek ağacı böyledir arkadaşlar. Destek veriyor ve buradan ben neyi kazanıyorum arkadaşlar? Scipio'dan burada 150 öfkeyi kazanıyorum. Bu komutan kıtası her etkin beceri kullandığında anında 150 öfke kazanıyor. Ve buradan da tabii ki Scipio ile ben buradan intikal hızı kazanıyorum. Ve yetenek ağacından intikal hızını burada kullanmaktansa %6 intikal hızı benim için çok çok iyidir.
Ragnar Scipio biraz daha yavaş kalıyor açık alanda ama Scipio Ragnar gerçekten çok çok iyidir. Mesela şimdi burada Ragnar'a gelirsek arkadaşlar, burada ben yine de buraya geçebiliyorum. Yetenek ağacı çünkü becerinin üzerine gitmesi git diyorsa gidiyor Ragnar. Biraz daha güçlü bir yetenek ağacı var. Ama sonuç olarak burada çok fazla bir yetenek ağacı burada beceriye vermek zorunda kalacağız. Ve burada intikal hızına gitmemiz neredeyse imkansız kalıyor. Çünkü geç kalıyoruz arkadaşlar bazı şeylerde ve becerilerimiz ya yetenek puanlarımız yetmiyor arkadaşlar. O yüzden ben Scipio Ragnar kullanıyorum ve çok daha güzel bir performans alıyorum. Scipio Ragnar gerçekten çok çok iyi bir ikili açık alanda. Scipio biraz daha geç olmuş olabiliyor ya biraz geç bir yani biraz eski bir komutandır ama inanılmaz işleri çıkartacağını herkes biliyor ve aşikardır ve Scipio hala metadan ve burada benim Scipio'm 59 milyon bir leş sayıya sahip olmuş ve Scipio Ragnar'ım şu an hala kullanıyorum. Ondan öncesi ben Scipio Guanyu ile beraber kullandım ve inanılmaz bir puanlar ve inanılmaz bir leş puanı kazandım. Şimdi burada bir şey gelecek. Bu Scipio Ragnar ya Ragnar Scipio'ydu. Biraz hantaldı. Ama şu an Lioce, William Wallace Lioce var. William Wallace Lioce biraz daha yavaştır arkadaşlar. Bir komutan yavaş komutandır. Yavaş komutan ne anlama geliyor? Daha geç bir savaşa giriş yapacak. Daha geç bir savaşa giriş yapıyorsa daha az KP kasmak, yani leş puanı kasıyor arkadaşlar. Ama sonuç olarak bu komutanı 1 vs 1'lerde William Wallace Lioce ile 1 vs 1'lerde açık alanda ve sunaklardan gerçekten yani kalıntılardan inanılmaz bir performans gösterebiliyorsunuz ve neredeyse bu iki komutanı darbe hasar faktörü olduğu için inanılmaz bir şekilde KP'ler kasıyorsunuz ve çok çok popüler bir komutandır. Bu komutanı biz hangi dizilişle kullanıyoruz arkadaşlar? Tabii ki burada yay dizilişle kullanıyoruz. Çünkü burada direkt burada kullanıcının kıtası yüzde çok daha %5 daha çok beceri hasarı veriyor. Bu komutanın beceri hasarı yok. Darbe hasarı var arkadaşlar. Darbe hasarı beceri hasarıyla bambaşkadır. O yüzden darbe hasarı ve burada beceri hasarı bir yerde çalışamıyor. O yüzden burada bu komutanı yay dizilişinden yapıyoruz arkadaşlar. Yay dizilişte ve ekipmanlarımızı yapıyoruz. Ama şu an böyle bir şeye gelelim. Biz çok daha fazla KP kasmak ve hızlı bir şekilde kasmak istiyorsak ben kesinlikle ve kesinlikle burada Scipio Ragnar'ı öneriyorum arkadaşlar. Scipio Ragnar açık alanda biraz daha böyle bir şey söyleyebilirim. Scipio Ragnar'a açık alanda çok daha fazla odak alıyor. Yani herkes ona saldırmaya çalışacak. Niye? Çünkü çok iyi bir komutan. Ve herkes de biliyor arkadaki komutan, yani Scipio'nun arkadaki komutanı ya Ragnar'ın arkadaki komutan inanılmazdır arkadaşlar. O yüzden inanılmaz KP kasıyor, inanılmaz hasar veriyor. O yüzden herkes bu komutanları en fazla hasar vuran komutanlara odak veriyorlar ve onları kesmeye çalışacaklar. Yani Scipio Ragnar demek istediğim şey bu. Scipio Ragnar daha erken bir şekilde açık alana ya savaşa girecek ama daha hızlı bir şekilde de ölecek. Tabii ki bu sizin kasma ve stratejileriniz de çok çok önemli burada. Ama Scipio Ragnar böyledir arkadaşlar. Daha hızlı alana veya savaşa giriş yapacak. Daha hızlı bir şekilde düşmanları kesecek ama daha hızlı bir şekilde de ölecek. Yani biraz daha fazla kaynağınız maliyeti olacak ama sağlam bir şekilde KP kasıyor. Ve bu komutanın yani burada Ragnar'la beraber becerileri inanılmaz bir şekilde çalışıyor ve bu beceriler inanılmaz yelpaze şekilde bir alandan bulunan 3 tane kıtaya kadar düşman kıtasına doğrudan hasar faktörü veriyor. Hasar faktörü 2200 ve isabet ettiği tüm kıtaların sonraki 2 saniye boyunca 300-300. İkinci becerisi %40 piyade savunma bonusu, %10 intikal hızı ve %10 normal hasar düşüşü. Ve burada bir komutan yani açık alanda ise yer alıyorsa bir temel saldırı başlattığında ya da temel saldırı hasarı aldığında %30 ihtimali 2 saniye boyunca düşman saldırısının %20 intikal hızını ve %30 oranında sürülmüştür. Bu beceri inanılmazdır ve burada da bu komutan bir açık alanda yer alıyorsa kıtası %20 daha az beceri hasarı alıyor. Kıtasını öfkesinin %70 oranının üzerinde ise verdiği beceri hasarını 4 saniyeliğine %15 artırıyor ve buradan da tabii ki 2200 vuruyor ve 2 saniye boyunca 2 saniye boyunca da 300 300 vuracak. Bu bütün kıtalara vuracak ve bu yüzden bu komutan Scipio ile beraber açık alanda deli gibi bir KP kastırıyor. Ama söylediğim gibi Scipio Ragnar arkadaşlar çok çok iyidir ama o kadar daha fazla hasar alıyor. Geçelim William Wallace Liu Che. William Wallace her iki komutanımız arkadaşlar. Bu komutanlar her ikisi darbe hasarı üzerine. Ve hatta William Wallace'ın piyade çok yoğunluk darbe hasarı bir yetenek ağacıya sahiptir ve ben böyle bir yetenek ağacıyı kullanıyorum William Wallace'da. Ama William Wallace'ın da yetenek ağacı böyle olduğu için burada birçok yerde kesmem lazım ve burada intikal hızını vermem lazım. Yani biraz daha açıkçası hantal ya yavaş bir komutandır. Liu Che ile beraber her ikisi de piyade zaten yavaştır. Bu ikisi biraz daha yavaş olduğunu düşünüyoruz. Ama bu komutan gerçekten Liu Che ile beraber bulunan yani çok nadir birkaç tane rapor bulabiliyorsunuz ki mesela kötü bir rapor alabiliyorsunuz. Hatta 1 vs 1 veya hatta Swarm alıyorsa bu ikili inanılmaz bir raporlar sizin karşınıza çıkacak. Bu komutanı William Wallace, Liu Che'yi ben her türlü öneriyorum. Tabii ki aynı şekilde Scipio Ragnar'ı da öneriyorum. Ama burada söylediğim gibi William Wallace, Liu Che biraz daha yavaştır. Yani açık alana geç gidiyor ama açık alanda iyi bir KP kasıyor. Açık alanda çok kişi bu komutanlara dokunmak istemiyor.
Çünkü biliyor iyi bir rapor almayacağını. O yüzden iyi bir rapor almayacağını bildiği için çok kişi bu komutanlara odak vermiyor. Yani bunları kesmeye çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir free to play'siniz. Kesinlikle ve kesinlikle bir free to play. Birçok kişi Lioce, tabii ki burada William Wallace gelmeden önce Scipio Lioce kullandı. Bu Scipio Lioce inanılmazdır. Ama burada şimdi siz bir free to play'siniz ya az para harcayansınız. Farm hesaplarınız yok. Hızlandırmayı da eksikliğiniz var. William Wallace Lioce'yi seçebiliyorsunuz. Yok, benim kaynakla hızlı bir sorunum yok. Hızlı kill kasayım. Scipio, Ragnar çok çok iyi bir ikili olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu videoyu sizin için yaptım. Şimdi tercih sizindir. Siz hangi ikili yapmak istiyorsunuz? William Wallace Lioce mi yoksa Scipio Ragnar ya Ragnar Scipio? Bunu yorumlarda yazarsınız, çok çok sevinirim. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.